Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarıyla başlayalım sevgili Fatih Doğan. Tabii ki Emirhan konusu e, çok önemli bir e, gündem yarattı açıkçası. Öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelişmeyi?
Yani başkanın e, tabii ki uzun bir aradan sonra medyayı toparlaması, sohbet toplantısı gerçekleştirmesi olumlu bir adım. En azından kendilerini ifade etme, duygularını ifade etme aslında önemli. E, Emirhan'la ilgili analizlerimizi ortalık yangın yerine ilk döndüğü günde burada açıklama imkanı bulmuştuk. Bu bir e, sistem sorunu, bu sistem süreci. E, aslında taşların e, her iki tarafa e, evrilmesiyle alakalı bir durum. Şöyle anlatayım. Emirhan, Beşiktaş'ın öz kaynağının ürettiği bir isim. Normal şartlarda dört buçuk milyon euro bir bedel. Emirhan gibi genç, henüz fazla süre almamış ama yeteneğine, geleceğine, e, kapasitesine uygun olarak daha yüksek değerlere ulaşabilecek bir oyuncu. Ama dört buçuk milyon euro da yüz milyon T L'ye yakın bir para ediyor. Az bir para değil. Bu açıdan bakmak lazım. Bugün ederinin karşılığını fazlası almış bir oyuncu. Ama e, geleceğe ait kazandırma ihtimali var. Yani bu oyuncunun on milyon eurolara, on beş milyon eurolara gitme durumu var. E, buna da ulaşabilecek bir potansiyeli var. Taraftar da diyor ki bu potansiyeli biz oynatarak yaşatsaydık, haklı olarak daha yüksek bedellerle gönderseydik diyor. Bunda kimsenin bir eleştirisi olduğunu düşünmüyorum. Yani bu konuda herkes hemfikir. Bir değerdir sonuç itibariyle. E, ama e, bir UEFA kuralları açısından bir sıkıntı var. on sekiz yaş parametresine gelen oyuncularda yaptığınız uzun vadeli sözleşmeler çok geçerli sayılmıyor. Yani orada bir bağlayıcılık ortadan kaldırılıyor. Oyuncunun ailesinin de inisiyatifi çok önemli. E tabii menajerlerin birinci görevi nedir? Asli görevi para kazanmak. Yani hayrına bu işi yapmıyorlar. E, o da yetenekli oyunculara menajerler imkanlar sunarak e, onları e, kendi listelerine katmak istiyorlar. Emirhan'da yetenek görülünce Emirhan'a komplimanlar yapıldı. İşte aldı, Belgrad'a götürüldü. Geçen anlattım tek tek. Uzun vadeli, yani bir yıl öncesinden başlayan bir e, belki daha eski bir süreç var. Belgrad'da Modric'in performans antrenörüyle idman yaptı. Bir yıldır iletişim ekibi var Emirhan'ın. Emirhan'la ilgili görseller paylaşılıyor, haberler medyaya servis ediliyor. Yani tek işte Emirhan çalışıyor, yazın çalışıyor vesaire. Profesyonel bir ekip var. Ondan sonra ailesiyle ilgili bir takım beklentiler olduğunda e, menajer bunları da karşılamış. Aslında baktığınız zaman menajer işini fazlasıyla yapmış.
Ben onu söyleyecektim. Şimdi bir oyuncu ve oyuncunun geleceği açısından değerlendirip bir de Beşiktaş Kulübü açısından değerlendirecek olursak iki, iki ayrı bakış açısı mı oluyor burada?
iki de üç de çıkabilir Ezgi. Çünkü şöyle e, menajer işini yapar. Yani menajere diyemezsiniz ki, menajer de der ki size ben dört buçuk milyar kazandırıyorum.
Sonraki satıştan da pay var.
E, sonra işte payı da var, onu da veriyorum. İşte oyuncuyla ben ilgilendim, işte eğitimini yaptım, pazarlamasını yaptım, oyuncuyu satıyorum. E, ben de para kazanıyorum. Şimdi para kazanan, kazanmak isteyen menajere bir şey diyemezsiniz.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazeteden haberlere bakalım.
İsmael'den yirmi dakika kuralı. Beşiktaş, Kayserispor ile yeni sezona merhaba demeye hazırlanırken, teknik direktör Valerian İsmael ve ekibi futbolcularla yaptıkları görüşmede özellikle yirmi dakika kuralı üzerinde duruyor. Siyah beyazlılar, özellikle iç sahadaki karşılaşmaların ilk yirmi dakikasında rakibe büyük baskı uygulayarak golü erken bulmanın hesaplarını yapıyor. İsmael, futbolcularına, taraftarları önünde golü erken bulmanın kalan bölümde büyük rahatlama ve isteklerini sahaya yansıtma şansı vereceğini vurguluyor. Beşiktaş Kayserispor maçı altı Ağustos Cumartesi günü saat yirmi bir kırk beşte Vodafone Park'ta oynanacak ve beIN Sports bir'de canlı yayınlanacak. Spor Toto Süper Lig'in ilk haftasında Yukatel Kayserispor ile oynanacak maçı hakem Ümit Öztürk yönetecek. Öztürk geçen sezon Süper Lig'de Beşiktaş'ın üç maçını yönetti. Kartal iki galibiyet, bir beraberlik aldı. İsmail'in Masuaku tercihi netleşti. Spor Toto Süper Lig'in birinci haftasında Kayserispor ile karşı karşıya gelecek Beşiktaş'ta yeni transfer Arthur Masuaku'nun oynayıp oynayamayacağı netlik kazandı. İngiliz ekibi West Ham'dan transfer edilen futbolcu takıma hazır bir şekilde katılmıştı. yirmi sekiz yaşındaki sol bekin lisans işlemleri tamamlanmak üzere, teknik direktör İsmail, Kayserispor karşılaşmasında Masuaku'ya şans vermeyi planlıyor. Beşiktaş, Masuaku ile bir yıllık anlaşma sağlamıştı. Siyah beyazlılar, futbolcunun performansından memnun kalması halinde iki nokta iki milyon euro ödeme yaparak bonservisini alabilecek, futbolcu Beşiktaş'tan sekiz yüz bin euro alacak. Beşiktaş aradığı stoperi İtalya'da buldu. Hellas Verona'nın ayrılacak oyuncular için transfer pazarı canlandı. Nicolo Schira'nın aktardığına göre ayrılacak ilk isim Mert Çetin gibi görünüyor. bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu defansif orta saha oyuncusu, Beşiktaş'ın da aralarında bulunduğu iki Türk kulübünün gündeminde. Verona, Mert Çetin'in ayrılması için rakamı yaklaşık olarak bir nokta yedi milyon euro olacak şekilde belirledi. Ancak Venezia'nın talebi de gündeme gelebilir. Emirhan İlkhan Torino için İtalya'da. Torino'ya giden olan Emirhan İlkhan, sağlık kontrolünden geçecek. Kontrollerde bir sorun çıkmaması halinde on sekiz yaşındaki oyuncu yeni kulübüyle beş yıllık sözleşme imzalayacak. Sağlık kontrollerinin ardından Torino, Beşiktaş'a dört buçuk milyon euro bonservis bedelini yatıracak, İtalyan ekibi Emirhan'a yıllık altı yüz bin euro ücret ödeyecek. Beşiktaş altyapısından yetişen Emirhan, geçen sezon A takımda şans buldu. on sekiz yaşındaki oyuncu siyah beyazlı forma ile çıktığı on iki maçta bir gol attı. Ljajic'e kötü haber. Beşiktaş'ta geçen sezonu kadro dışı şekilde tamamlayan ve sözleşmesi sona eren Adem Ljajic, Spor Toto birinci Lig ekibi Bodrumspor ile görüşüyordu. Ancak Bodrumspor Başkanı Rıza Karakaya'nın Ljajic transferinden vazgeçtiği öğrenildi. Bodrumspor cephesinin, futbolcunun gece hayatı alışkanlığı ve alkol sorunu nedeniyle geri adım attığı ifade edildi. Bununla beraber oyuncunun yüksek maliyetinin de bu kararda etkili olduğu bildirildi.
Yaşanan bu gelişmenin ardından Ljajic'in menajeri Mirsad Türkcan'ın Ljajic'e yeni kulüp aramaya başladığı aktarıldı. Kayserispor maçı öncesi Emrecan sürprizi. Beşiktaş'ta Wellington'un sakatlığı sonrası stoperdeki planlamada soru işaretine dönüştü. Teknik direktör Valerian İsmail'in Saiss'in yanında kimi oynatacağı merak edilirken, Ümraniye'den gelen bilgilere göre genç yetenek Emrecan Uzunhan'ın formaya yakın olduğu yönünde. İstanbulspor'dan alınan genç futbolcu, sergilediği futbolla formaya ve ilk on birde aday olduğunu gösterdi. Kayserispor maçı öncesi gerçekleştirilen maç idmanında yirmi bir yaşındaki futbolcuya ideal kadroda yer verildi. Emrecan, Süper Lig'in ilk haftasında oynanacak karşılaşmada sahada olacak. Teknik direktör İsmail de genç oyuncusu ile bir görüşme yaparak ona güvendiğini ve kalitesini göstereceğine inandığını vurguladı. Valdes için Beşiktaş'tan servet istediler. Emirhan'ın Torino'ya transferinin bugün yarın resmileşmesi beklenirken, o mevki için sürpriz bir isim yeniden gündeme geldi. Daha önce de adı konuşulan Diego Valdes. İspanyol basınına göre Türkiye'den Beşiktaş'ın Diego Valdes'in peşinden gitmeye devam etmesine rağmen, Getafe'de oyuncuyla ilgileniyor. İspanyol basınına göre Şilili oyuncunun yüksek maliyeti işleri karmaşık hale getiriyor. Çünkü oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Meksika ekibi Club America on milyon eurodan daha az bir rakama oyuncuyu bırakmıyor. Valdes'in değeri Transfermarkt verilerine göre altı milyon dolar, ancak Meksika takımı Şili oyuncunun sözleşmesine yirmi milyon dolarlık bir fesih maddesi ekletti. Bu yüzden müzakereler hiç de kolay olmuyor.